Biz salaz oğlum, salaz. Sapız. Oğlum var ya biz manyağız lan, bu ne oğlum, böyle taktik mi olur? Bak foto baitini atıyoruz, tamam mı? Sonra bir anda üstüne çullanıyoruz, tamam mı? Selamun aleyküm. Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız?
Güzel.
İyisiniz umarım, yepyeni bir Mobile Legends hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bir tane yorumda gördüm. Şöyle bir şey yazıyor. Abi salak gibi sadece midden oynayın diye bir video gördük. Bugün de bu videoyu çekiyoruz. Biz neyiz?
O.
Ha, Uğurcan öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil. Biz neyiz?
Pardon abi. Sapız abi.
Evet arkadaşlar, Epic'te veya Büyük Usta'da veya Usta Ligi'nde çok fazla gördüğünüz 5 kişi midden yardırma taktiğini bugün Mystic Elo'da, hatta şu anda 1000, 1100 puan civarında, ben 1100'üm. Royce'da 1090 puan, Blosset de aynı şekilde oraya yakın ve bu ligde yapmaya çalışacağım, fazlasıyla merak ediyorum. Hani bununla karşı karşıya kalınca ne diyecekler?
Taşak mı geçiyorsun sen benimle?
Bir de Faramis'imiz var, maşımız var. Johnson vuracak, arkadan biz vuracağız. Şey yani kuleye vuracak.
<clears throat>
Böyle bir oyun stili yapacağız. Abi mid alo, sadece mid, sadece mid.
Araba
Sadece mid kanka, yok,
araba 4
Dayı XP lan dur 4 oluyor.
gel gel. Gel sadece mid. Sadece mid kanka, öyle bir şey yok. Sadece mid. Salaz biz. Sadece midden oynayacağız.
4 olacak araba.
Biz salaz oğlum, salaz. Biz sadece midden oynuyoruz.
Anladım abi.
Lan abi dal dal, karambole gir. Dur, burada karambol yokmuş. Yapış. Tamam kaç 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 kaç.
<laughs>
Vurdun kaç, vurdun kaç, vurdun kaç.
Vur dayı vur.
Kaç oğlum kaç, manyak mısın? Orada bize ne yaparlar biliyor musun? Kaç kaç. Abi sadece mid, sadece mid, başka koridora gitmek yok. İsterlerse bitirsinler. 5 kişi buradayız.
Çıkın karşıma!
Abi rahatsız mısın ha?
Biraz.
Hani mesela anladın mı? Sapız oğlum.
De
Sapız. Sapkız. Ne yazdım lan ben?
taptık.
Sapkız. Oha, ne nickname?
Nasıl 4 oldum ya?
Sap kız.
Sapkız. Vallahi. Gel lan buraya.
Konuşuyorum ya.
Allah. Vuruyor. Çok vurdu. 50 oldu mu videom abi? Yok. Keyfini yapıyorum. Abi biz böyle ne yapıyoruz? Van Van'la aşağıya kasılıyor.
Araba 4 oldu. Yapayım.
Bunların da top lane'i de boş. Allah yat aşağı, çek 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 çek. Çok güzel çekti, yapış yapış. Allah. Allah öleceğiz.
Canları var.
Oğlum var ya biz manyağız lan. Bu ne oğlum, böyle taktik mi olur? Bir şey diyeyim mi?
Van bir ulti açsa var ya.
Allah. Oo kardeşim, arkadan kill almalar falan.
Aha. İyi bırak. Yok.
Dikkat et, hamsi tava yapmasınlar seni.
Kardeşim bana bir şey olmaz.
Aha. Az önce Essela diyordum ben. Aa, foto alabilir miyim? Tamam gel. Bak foto baitini atıyoruz. Tamam mı? Sonra bir anda üstüne çullanıyoruz, tamam mı?
Beyler 3, 2, 1. Dal buraya, yaşamasın bu, yaşamasın, vur.
<laughs> Kule kule kule.
Kardeşim fotonun şeyi hediyesi direkt kule abi.
Kule.
Tamam çıktım. Kardeşim fotoğraf çektiriyorsun. Abi aldım da ayıptır.
Abi aldım da.
Kardeşim bedel. Bunu para niyetine aldık. Bir tane kili para niyetine aldık. Bu arada 4 level olduktan sonra yaşatmayız biz burayı. Ama Leo'yu
Bir anda kaplumbağa almamız yok mu?
başka lane'e gidemeyiz dedik ama Turtle'a gidebiliriz. Orası lane değil. Bizi hala midde sanıyorlar.
Roman gelse sikecek hepimizi de. Bunu alan adam değiller abi.
Tamam abi.
Dayı doğurdum.
Oo kardeşim gel, Matilda kombosu.
Beyzi.
Base yok, base yok.
Lan gel şey.
Aa tamam base. Buradan mı yapalım?
Lan şuradan gel.
Selamünaleyküm yapıyoruz.
Murano geç alta. Go.
Hadi oğlum. Selamünaleyküm. Dal dal dal, vur karambole vur. Kule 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 kule. Yapış kule kule.
İlk ben adamla öldürürüm.
Yapış, bırakma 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 bırakma. Bırakma, yapış kuleye, yapış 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 yapış.
Al kule al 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 al.
Oğlum ultiyi boşuna attı.
Gel gel gel. Kanka yok beni.
Tamam geldim geldim geldim. Yapış oraya, yapış yapış, sapık gibi. Biz salak full mid oynuyoruz.
<laughs> Maç ölmedi bile.
Murano ölme.
Uğurcan! Bir şey yap. Yat aşağı.
Ha?
<laughs> Abi harbi rahatsızsınız.
Ben de öldüm.
Psikopatız oğlum, psikopat.
Bey bey bey.
Bana basamadım basamadım. Siz gidin ben geliyorum.
Abi
Abi dönüp mide vurman yok mu?
Gel mide gel Murat. Mide gel giriyoruz Murat.
Gir abi, turboyu bas. Allah. Allah.
Gel kule altı gir gel gel gel.
Dur oğlum dur. Dayı adam bana ultisini açtı.
ben arabaya
Buna girsene bak, şuna girsene. Şunu kesersek daha rahat win.
tepede ölme.
Daha kes kes kes. Işınlanmaya çalışıyor, yat aşağı. Kestik onu, bekle dur.
Gel ultim dönüyor bak. Kule altı girelim direkt kuleye vuralım gelin.
Tamam bekle, canımı az fulleyeyim.
5 saniye var.
Abi seviliyorsun. Cansın kardeşim benim. Bekle. Tamam 3, 2, 1. Go. Oğlum basamadım ha, bastım. Hop selam. Allah, oğlum havada küçüldüm. Havada küçüldüm. Ulti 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 ulti. Çok güzel abi, çok güzel çok güzel, vur vur vur.
Ben ne yapıyorum?
Kuleye vur vur vur. Vur vur vur, yapış yapış yapış. Bırakma kuleyi. Bırakma. İlhamımı bastım. Oğlum bunu nana küçültüyor. Leo'yu birbirimize vuruyor.
Nana'nın ultisi.
Bunlar bize ne yapıyor? Celladın geliyor. Bekle bekle, celladın geliyor.
Bekle, celladın geliyor, bekle!
Hadi. Ula bas titroya bas, yetiştim sana kız.
<laughs>
Oğlum yine küçüldüm ben ya. Aha kestik. Go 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 go. Allah zıplatacak zıplatacak. Ben kaçtım.
Dur.
Step back.
Dayı.
Ben de geliyor arkadan. Neyse lane'lerden oyun bitecek.
Oğlum var ya, tam büyük usta taktiğini yapıyoruz ha.
İmdat.
Tamam.
Biz bu arkaya çıkıp çarpalım mı?
Evet evet evet. Ultim var mı?
10 saniye.
Tamam tamam, güzel güzel.
İyi olacak da.
Gel 3 saniye.
Dayı ben yat aşağı. Murano yat aşağı. Vur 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 vur. Oğlum adam fiske attı.
Aç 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 aç.
Levent dayı vur.
Çek Murat abi gel gel gel.
Topuk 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 topuk. Vın. Oğlum aşağıdan adam oyunu bitirecek lan.
Bak oyun bitiyor alttan.
Şimdi biz burayı ittirsek videonun konusundan çıkmış olur muyuz?
Ebelik amı.
Bir şey ya. Amacımız oyunu midden bitirmek. Lane'leri isek sıkıntı olmaz.
Tamam bir şey yap abi o zaman. O zaman aşağıya bir tutun.
Gel dayı.
Dur abi, turtle alıyorum.
Cambarını yükseltme gel.
5 saniye 5 5 5 4 3.
Gel.
Oğlum Mino büyük ha.
Ha?
Mino büyük. Allah.
Tamam iyi.
Ben büyük dedim ama. Yapış yapış.
Büyük kayda yanan ben oldum.
Yapış. Tamam ben çıktım.
Yalnız hepsini keseriz ha.
Dayı bir tür geri mi çıksak?
Güzel oynadık, güzel oynadık, yapış. Oğlum biz neyiz?
İyi.
Base. Ulan çeliyoruz.
Bunu kes.
Allah ama buna vurmaman lazımdı.
Ya. Şunu kes ya.
Dayı şu arkadaki nanaya baksana.
Reis arkamızdan dolaştılar.
Dayı koş. Koş ana kuleye koş.
Dayı şu nanayı bir keser misiniz?
Kanka sen lazımsın bu arada ana kuleye.
Kanka ne yapayım? Mahalle kesiyor beni, ne yapayım? Tamam güzel kanka güzel.
Bir tek ben kaldım abi.
Selamünaleyküm, vur vur vur. İlhamı da bastım. Louis ultisini atıyor. Yapış.
Ya Faramis olsa almıştık ya.
Tamam güzel. Evet. Yat aşağı. <laughs> Harbiden yat aşağı.
Lord'u alacak.
Tamam ne yapıyoruz abi? Taktik, bana bir taktik söyle ki.
Bak Sunu orada.
Kanka
Gel gel ölme gel. Gel lan.
Sun arkadan kuleyi açtı.
Biz bak.
Ben gidiyorum.
Ya.
Tamam ben aldım.
Tamam ben burayı tutarım.
Tamam. Kanka bitiremeyiz, bitiremeyiz.
Tamam açtı kuleyi açtı. Van Van'ı kesti.
Hadi oğlum.
Ya da üste çarptı.
Oradan dön. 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 Vur.
Base'e mi çarptı?
Dur dayı dur. Lan Faramis.
<laughs> Reis oyun bitecek tutamam.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Dayı Faramis gelmedi. 2 saat onu bekledim.
Kanka çok teşekkür ederim ya, Allah razı olsun.
Oyun bitecek.
Kuleye öldürttünüz beni, Allah razı olsun ya.
Allah bu kadar Murano.
Oğlum kuleye nasıl vuruyor yam yam. Alo oyun bitti alo.
Bitmedi abi.
Kuleye milyona vuruyorsun da dayı bunlar yam yam ya.
Ama
Arkadaşlar bu da böyle bir video oldu. Umarım eğlenmişsinizdir. Gerçekten biz çekerken çok fazla eğlendik. Amacımız biliyorsunuz kazanmak değil. Onu da size de şöyle göstereyim. Arkadaşlar sırada da bu kadar win rate'im varken klasikte gördüğünüz üzere 57 win rate'im var. Gerçekten benim için eğlenmek artık oyundan daha fazla önem arz ediyor. Bu sebepten dolayı sizler de eğlenebiliyorsunuz. Ben gerçekten yapmak istediğim ulaşmışımdır. Videoya like atıp kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.